Korkularınız var mı? Korkusuz insan var mı diye soracaksınız. Evet, korkularınız tekrar tekrar önünüze çıkar. Ancak gerçek şudur ki neredeyse her zaman bu büyük engeliniz sizinle yaşamak istediğiniz hayat arasındaki engeli oluşturur. Onunla yüzleşmek, özgürlüğünüze ve gelişiminize giden tek yoldur. Burada olmanızın sebebi bir tetikleyicinin size yaranızı göstermesi ve yaranızın size bu yolu göstermesi, bu yolun da size kaderinizi göstermesidir. Bu kırılma noktasına vardığınızda bu büyük engel ateşin sıcaklığında sizi sonunda uyandıran gecede çöküşün tam ortasındadır. Ve eğer çalışmaya istekliyseniz bunun tüm hayatınızı beklediğiniz atılıma giden bir yol olduğunu görürsünüz. Ve bu yol ise size artık gerçek benliğinizin, sizin kendi varlığınızın tertemiz ve pırıl pırıl kendiniz olma yolundaki yolculuğuna götürecektir. Evet, korkularınız sizin kendinizin, kendi varlığınızın engellediği ve kendinizi sabote ettiğiniz ve durmadan tutsak ettiğiniz duyguların birikimiyle daha büyüyerek karşınıza çıkacaktır. Evet, kimlerin korkuları var? Kimler bu korkulardan nasibini alıyor? Dönüştürebildiniz mi? Hadi bakalım, yazın. Birlikte bakalım bunlar neymiş?